Gemi, büyük bir metal veya ahşap yapıdır ve suyun üzerinde yüzecek şekilde tasarlanmıştır. Bir geminin nasıl suyun üzerinde durduğunu anlamak için önce yükseklik, yoğunluk ve suyun taşıma kapasitesi konseptlerini göz önünde bulundurmamız gerekir. Bir gemi suyun üzerinde yüzerken geminin ağırlığından dolayı suya itilir, ancak gemi yapıldığı malzemenin yoğunluğu sayesinde su yüzeyinde kalır. Yani geminin yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha az olduğu için yüzeyde kalabilir. Bu ilke Arkimedes prensibi olarak bilinir. Bir geminin nasıl yüzdüğünü hayal edelim. Bir gemi, içindeki hava dolu bölümler sayesinde suya itilir ve bu hava dolu bölümler geminin ağırlığını dengelemek için suyun taşıma kapasitesinden yararlanır. Bu kavisli şekil suyun geminin altından daha hızlı geçmesini sağlar ve böylece geminin suyun üzerinde durmasını sağlar. Sonuç olarak gemiler suyun üzerinde dururken geminin yoğunluğu, suyun taşıma kapasitesi ve geminin alt kısmının şekli gibi faktörlerin birleşimiyle mümkün olur. Bu sayede gemiler denizin üzerinde süzülerek seyahat edebilirler.